Merhabalar, herkese selamünaleyküm değerli izleyenlerimiz. Ben geldim hastaneye Serpil'den bugün. Hayır, hayırlısıyla.
Herkese, herkese merhabalar, hayırlı sabahlar, günaydınlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Hayırlı günleriniz geçsin. Bizi sorarsanız biz işte geldik yine hastaneye. Bugün de bunu kessinler, yatıralım. <laughs> Hayırlısıyla.
Bu sene bizim şey günlerimiz, ameliyat, operasyon, hastane.
Olsun bakalım.
Hayırlısı bakalım. Ben şimdiye kadar zaten dediğim gibi kaçıyordum, olmuyordum.
Hamdolsun, şükür. on beş yıldır kaçıyorum. En sonunda yakaladık.
Hatta doktor dedi yani bundan sonra ol kurtul dedi. Bakalım. Olmak bir şey değil de tekrarlar diye düşünüyorum. Hani tekrarlaması daha iyi olur. Bakalım hayırlısı.
Şimdi daha bir şeyden haberi yok. Hazırlandı oturuyor gelin gibi. Kırışıyor burada.
Daha bir şeyden haberim yok daha.
<laughs> Daha bir şeyden haberi yok. Gelinliğini giydi oturuyor. <laughs> Hiç gülesim yok ama o elbiseyi giyince bir şey gibi oldu. <laughs>
Komik mi oldum? <laughs>
Ben de mi öyle olduydum? Hiç haberim yok kendimden o zaman.
Olmuşsundur.
Ameliyata giderken herhalde ben de giydim ondan.
Hmm.
Rüzgar esiyor burada da. Köyde de öyleydi. Nasıl yağıyordu geldiğimizde yağmur sabah.
Yağışlı bu hafta boyunca ya.
Bir sıra bekleriz. Hayırlısıyla ameliyatın oldu, benimki bir şaka.
Şuraya verdiler beni de bakalım.
Tertemiz yataklarını değiştirmişler.
Öbür, öbür yatak.
Odada kimse yok. Keşke kimse gelmese de ben de yatsam orada.
Öbür yatak da boş. Burada benim. Yani boş olduğu için burayı tercih ettik. Pencere tarafı. Serpil buraya geldi.
Ben istedim. Kapının tarafından usandım annemden.
Buraya geldi Serpil işte bakalım. Biraz korku, biraz heyecan. İşte bende de sonuçta ameliyat yani.
Kimse gelmese ben orayı düşünüyorum kendime.
Az.
Keşke kimse hastaneye gelmese de ben yatayım diye düşünüyorum.
Kimse gelmezse de
Benim yatağımı göstereyim. Bak gelen olursa yatağım hazır.
daha bu da iyi ya. Hani gelen bile olsa.
Şöyle dolabım burada yine daha tam teşkilatımı kurmadım göster. Gardırobumuz. Daha öylesine koyuverdim hani çağırırlar diye. Yerleştirmedim.
Evet daha yeni yeni geldik, işlemlerimizi yaptık.
Suyumuzu neye getirdik çaya. Çok yatırmazlar diyorlar yine de ne olur ne olmaz.
Doktor bir ayağıma işaret vurdu. Nerelerinden operasyon yapacağını muhtemelen.
Şurası da buzdolabım yine. Mini ve kibar buzdolabım tertemiz. Bir tane limon unutmuşlar içinde.
Hmm, onu atalım.
Onu atarım çöpe birazdan. Buraları silip eşyalarımızı yerleştiririz. Televizyonumuz. Ben televizyonu pek izlemedim de zaten oradayken de izlemedim. Şöyle lavabo var içinde işte, banyosu. Burası da yeni değişmiş, burası da yatak. Hasta gelirse rahatımız kaçar.
Pek olursa biraz daha iyi.
Şöyle sabunu, dezenfektanı, aynası, el yüz yıkama yeri. Bunlar da zaten hasta için şey, yemek şeyleri, masaları.
Ne kadar yatacağımızı da bilmiyoruz şu anda. Dışarıda çok varis ameliyatı var da çok yatırmazlar diyorlar ama yine de ben şeylik çekmeyelim diye.
Benimki biraz ileri derecede, o yüzden e, işaretlediği yerlere baksana doktorun.
Seni yatırabilirler belki de. Bakın bir Mustafa kardeşinizin bacağına yılan çizdiler.
Yani kaçıyordum şimdiye kadar.
Varisi.
Kaçma dedi doktor. Bundan sonra sonuna gelmişsin dedi. Bakalım hayırlısı.
Her tarafı işaretlendi, böyleydi. Dedim çok fazla büyümüş. Bununki doktor da dedi seninki çok fazlaymış diye.
Hı hı.
Böyle hazırlandı şimdi bu. Beklemede. Beklesin bakalım, hayırlısıyla kurtulmayı nasip etsin cümle hastalarımıza. Rabbim şifalar versin inşallah. Şöyle size gelinliğini de göstereyim.
Nasıl durumdayım bakmadım daha, kalkıp da giyindim. Ee, işte ne yapalım yani, kaçar yolu yok, bir yere kadar kaçıyorsun, ondan sonra yakalanıyorsun. Mecbur geliyorsun, kendin geliyorsun daha doğrusu.
Vallahi mecbursun. Devletimize zeval vermesin. Hastanemizde çok iyi, tertemiz, her yere bakımlı.
Evet. Yeni, yeni bir hastane zaten.
Yani eski hastanede öyleydi zaten de.
Yeni teknolojiyle daha düzenli, daha her şeyini bilerek yapmışlar.
Şimdi daha büyük.
Yani eksiklerini de gidererekten demek ki. Özellikle şeylere çok dikkat etmişler. Refakatçinin kalabileceği yerler hem koltuk hem yatağa dönüyor.
O benim yatağım. Gösterdim daha önce sizlere annemdeyken.
Eskiden ben babamın şeyinde bekledim de bir koltukta bekledim.
O biraz kırıktı ama buradaki sağlammış.
Refakatçiydim babamda. Zor biraz daha, hani çok kalanlar için özellikle zor oluyor. Hastanede çok kalan.
Bu güzel oluyor. Açılınca da anneminkinde var ya, şu kafa tarafını iyice kırmışlar, aynı yuva gibiydi. Oraya ben yastık doldurduydum. Kırılmış. Şurası da benim mutfak tezgahım.
Ben aynada bir bakayım kendim.
İki kişi, iki kişi olduk mu bölüşüyor ortadan. Kettle'ımı falan getirdim. Bu sefer çaydanlığın üstüne koydum.
Yok, anormal bir durum yok ya.
Yok, sadece gelinliğin var ya, bir şey yok. Sadece gelinliklisin. <laughs> Ne var, erkeklere de ameliyat olurken gelinlik giydirmişler mavi. Orası öbür hasta gelirse onun.
Yani
Dışarı,
böyle bizde durumlar.
dışarıda hiç iyi değil. Şöyle cam da kirli. Ben çekmek istiyorum da cam dışından herhalde şey etmiş.
Rüzgarla yağmur şey atmış biraz.
Aha, batmış.
İster istemez.
Şu taraflarda herhalde köyler var. Tam annemin istediği oda burası. Ağzımı diyor tarlalara vereceğim diyordu. Veremedi. Hastane tarafına verdiler. Bir yeri göremedi. Bu odada gözü kaldı gitti. Böyle hani bu taraftaki odalarda. Şurası da otopark mı ki hastanenin? Arabalar ne arka tarafında.
Otopark çepeçevre var zaten ki.
Bu tarafında da köy var. Yakınlarında çok şey var. Aksaray'ın çıkışı burası.
Ya boşluk. İster istemez boşluğa yok.
Orada da şey var e, ileride. Göl mü ne o?
Su birikintisidir, ne böyle olacak?
Bak. Büyük bir şey ama bak.
Ya bir yerde su kaynıyordur oralarda. Sazlık bir yerdir yani.
Yaklaştırınca cam temiz olsa güzel görünür değerli izleyenlerimiz ama cam çok berbat halde. Dışından yağmur vurmuş.
İçi iyi de dışından rüzgarla yağmur şey yapmış.
Dışarıda da rüzgar düdük gibi ötüyor yine. Bizim kızın evindeyken de öyle ötüyordu yüksek diye evi. Burası da dördüncü kat. Biz üçüncü kat biliyorduk ama.
Değişmiş mi yoksa ora almadı çok da buraya ilave mi yaptılar bilmiyorum.
An- Annem de yatarken ortopedi bu tarafı da sağ tarafta kalp damar yazıyordu. Ben yüzde yüz oraya giderik zannediyordum. Üçüncü katta.
Belki de şey olmuştur. Ortopedi hastası çoktur. Komple ortopedi yapmışlardır orayı. Kalp, kalp damarı buraya yapmışlardır.
Bilmiyorum artık. Ha, orasını bilmiyorum. Değişmiş. Buraya çıkardılar bizi. Neyse hayırlısı olsun bakalım. Dualarınızı bizlerden, tüm hastalarımızdan eksik etmeyin. İnşallah sizlerin dualarıyla hani ayakta duruyoruz. Bizlerin duaları da sizler için. Sizlere de geçmiş olsun. Hani sizlerde de var ameliyata giren, ameliyat olan. Tüm hastalarımıza şifalar versin.
Tüm şifa bekleyenlere Allah şifalar versin.
Dertlilere devalar, borçlulara hedalar nasip eylesin inşallah. Bizde durumlar böyle. Hastaneden sizlere başka bir çekim yapamayız şu anda. Hani gösterme pencereden, odadan, koridordan olabilir.
Dışarısı yağmurlu zaten.
Sonra görüşmek üzere. Tekrardan merhabalar değerli izleyenlerimiz. Eşim ameliyattan geldi. Bayağı yarım saat nem oldu.
Merhabalar.
Durumu iyi yani.
Merhabalar.
Şükürler olsun. Hamdolsun.
Çok şükür iyiyim. De şeyi tabii alt taraftan haberim yok.
<laughs> Oralıkta narkozun etkisinde. Sizlere şöyle bir çekeyim istedim. Hani kendisi de söyledi. İyi durumu. İyi geçmiş herhalde ama biraz seninki uzun sürdü.
Ha, biraz uzun sürdü. Belden vurdukları iğne çok acıttı. Normalde tabii acı hissetmedim ameliyatta da sonra tabii e, uyuşmanın etkisi geçince ne olacak bakalım hayırlısı.
Ben gezindim şuralarda. Şu annem gibi şu yan tarafta hastalara bakmaya gittim. Kadın senin gibi varisten ameliyat olmuş. Yarım saat içinde geldi. Seninki ama tarihi geçtiği için sen bir buçuk saatte geldin. Geç geldin.
Bir buçuk saat mi oldu bana?
Ee, çok uzun oldu sen gideli.
Saatten haberim yok.
Haydi orada beklettiler mi seni? Haydi yarım saatte, bir saatte geldin.
Bekletiyorlar yine vurup bekletiyorlar.
İyi tamam o zaman bir saatte gelmişsin. Yine de iyi şükür.
Şuraya kadar üşüyor, şuradan şu yana yanıyor yani.
Ben dur da sana şey getireceğim. Şurada yatağın üstünde çarşaf aldılar gittiler ya. Ben sana örtüyüm. Herhalde ameliyattan çıkınca öyle oluyor. Şöyle
Alt tarafı hissetmiyorum.
bacağı neyim şu halde daha sarılı. Herhalde yukarı kadar mı sarılı ki?
Bilmiyorum, haberim yok ki.
Herhalde bacak komple sarılı. Bunun haberi yok. Açmadım ben üstünü.
Benim üstüme şöyle bir şey örtüyorlar.
Tamam perde.
Şöyle. Benim alt tarafta ne olduğunu ne bileyim.
Aynen.
Haberim yok yani.
Daha ilk oluyorsun ya ameliyat. Ben biliyorum her şeyi. Yaşayınca biliyor insan.
İlk oldum işte, ben de ne yapayım.
Olsun. Daha beterinden korusun Rabbim herkese.
Amin cümleyle.
Üşüyor mu? Ben gideyim şey getireyim o zaman.
Neyse.
Tamam. Merhabalar değerli izleyenlerimiz. Hayırlı akşamlar. Akşam oldu.
Merhabalar, hayırlı akşamlar.
Eşim daha kaldı, kalkma dediler. Azıcık şey ettirdim. Şöyle azıcık kaldırdım. Yatağını kaldırayım mı az ki? Zarar eder mi?
Dursun bakalım. Onlar bir şey söylemediği için dursun bakalım.
O, o da sade kahve hani baş ağrısı yapmıyormuş. Sade kahve yaptım da şu anda onu içiyor. Ben de kendime süt tozuyla karışık yaptım tabii. Üçü bir arada getirdim de ben şekerli diye içmiyorum onu. Bunun şekerini kendim ayarlayabiliyorum.
Hmm. Ben de ameliyattan çıktım bir buçuk gibi işte. Ee, şu anda saatte herhalde yediye mi geldi? Yedi gibi herhalde.
Akşam oldu yani. Bugün, bugün buradayız.
Yemek yemek yiyebilir demiş hemşireler. Biraz yemek yedim.
Yemek yedirdim buna.
Ee, bir de kahve yaptı Serpil, onu içiyordum. Biraz baş ağrısı var. Biraz bacaklarımda ağrı hissetmeye başladım.
Narkozun etkisi geçti de ondan.
İşte biraz uyuşukken bir şey bilmiyordum. Normal onlar da zaten olan şeyler. Çok şükür iyiyim bakalım. Şeyden sonra ne olur bilmiyorum artık.
Bilmem doktor yarın taburcu ederim dedi ya. Hayırlısı bakalım. Evde pansumanını yaparsınız diyor. Demek ki seninki
Yaptığı kes, kesileri, yaptığım kesileri evde pansuman ettim.
demek ki senin ameliyat o kadar hani aşırı derecede bizimkiler gibi zor değilmiş.
İşte damar söktü sadece kötülüğü. Kötü zorluğu o.
Burnum kaşındı, alerji var herhalde diyorum. Çekim yapıyorum ya bir de gülesim geldi. <laughs>
Bunun mu kaşındı?
Bazen benim kızda da olur ya çekirdek ne çitleyince, sakız çiğneyince. Şimdi de ben kamera elimdeyken burnum <laughs> kaşındı. Ben camı açtım. Bir sıcak ki bura.
Vallahi bizde durumlar böyle. Çok şükür bakalım.
Durumumuz iyi hamdolsun.
Hayırlısı.
Şükür demeyeceğimizsin. Hamdolsun diyeceğimizsin.
Niye şükür?
Değerli izleyenlerimiz öyle diyor. Şükrettikçe hastalık gitmez diyor. Hamdolsun diye. Hani iyi şeylere şükredin diyorlar. Hani hastalığa hamdolsun.
Ya Allah'tan gelen her şeye hani şükretmek gerekiyor yani.
Öyle yazmışlar. Öyle diyorlar yani.
Her şeyde biz hayır vardır.
Her hayırda bir şer vardır.
Ee, Allah insanları dünyada biz ne yapıyoruz?
Öyle.
Sınavdan geçiyoruz. Herkesin kendine göre bir sınavı var.
Senin ameliyat nasıl geçti ya? Anneminki çakmalı, vurmalı, kırmalı, <laughs> dövmeli geçmiş.
Ben hiç görmedim bir şey, anlamadım ki.
Çekicilen diyor, vurdular tak tak diyor.
Ört, önüme bir örtü serdiler. Gözümün önünde ben normal bakıyorum. Alt, alt tarafta ne yaptılar bilmiyorum.
Annem de öyle bakmış.
Şu anda hala sarılı zaten.
Gördüler zaten orayı şey ettim ya.
He.
Bil, bilden aşağı tarafında annemi uyuşturmuşlar. Aşağı taraf hiç yok diyor.
E, ameliyat <clears throat> açıkçası ameliyat çok zor değilmiş.
Çok hafif geçmiş demek ki.
E, hani bele vurdukları iğne diyeyim uyuşturmak için o daha zormuş.
Ameliyattan zor mu?
Üç tane iğne vurdular. Çok hani ameliyattan sonra olur mu? Uyuşturmak için önce.
Ameliyattan zor mu diyorum, sonra demiyorum.
Ha.
Sen de sağır gibi duyuyor.
Ameliyattan daha zor yani.
<laughs> Hani sağır duymaz uydurur derler ya, öyle uydurdun.
Ha, ben de ameliyattan sonra mı vurdular diyor sanıyorum.
Ameliyattan zor mu diyorum.
Ya o zor açıkçası. Ondan sonra da işte narkozun etkisi geçince ağrılar, tabii kesilen yerler
Bayağı bir buçuk gibi geldin, saat yedi, yedi buçuğa geliyor. Ondan belli yatıyorum. Ziyaretçilerimiz vardı. Biri gitti, biri geldi. Allah razı olsun hepsinden. Özlem gelmiş bacım, yani Sultan gelmiş görümce. Kaynana, kaynata, kaynatayı getirmişler. Enişte gelmiş. Kaynım gelmiş iltiminin. Allah razı olsun hepsinden. Yokluklarını hiç kimsenin göstermesin Rabbim inşallah.
sağ olsunlar.
Ayaklarına sağlık. Teşekkür ederiz buradan. Biz de şimdi baş başa kaldık. Kaldığımız yerden hani kalabalıkta çekim bilmiyorum, yapmak istemedim. Kimi çıkıyor, kimi çıkmıyor. Onun için şimdi dedim kahve içerken biraz şeyimizi tamamlayalım. Baş başayız burada. Hiç kimse yok bak, yatakta boş. Odamızda.
O yönden iyi, rahat ya. Başka adam vermediler.
Dışarıyı çekeceğim de dışarıda karanlık. Şöyle görünmüyor da.
Görün, görünmez ki.
Şöyle şeyini gösterelim. Pek görünmüyor dışarılar.
Görünmez. Hep normal gözünden görünmüyor ki, kameradan da görünmez yani.
Hı hı. Işıklar var sadece. Bu tarafta da gökyüzünde bir şey var. Kızarıklık.
İşte güneşin battığı tarafların kızıl, kızıl.
Daha güneş yeni mi batmış acaba? Öyle bulutların orası kıpkırmızı.
E tabi daha yakın ezan yeni.
Bu sefer ben camın dibindeyim bak gördüğünüz gibi.
Ezan yeni okundu o yüzden tabii.
Yatağımda herhalde şurada yatarım. Orada yatak da var da. Neyse. Şurada dibi, şurada yatayım koltukta.
Nerede istersen seçim.
Sağ serbest.
Ara, arazi büyük.
Aynen. Mutfağımızı bugün daha pek geliştiremedim. Yarın çıkarsınız dediler. Açmadım şeylerimi.
Hmm.
Şöyle göstereyim.
Çıkarsınlar, çıkarıyorlarsa ya.
Çıkarız dediler. Eltimde bir tencere yaprak sarması getirmiş. Çorba getirmiş. Allah razı olsun, şey kaynana düşünmüş, çekirdek bile getirmiş orada yediklerini diye. Yani sen her şeyi yiyebilin ya. O yüzden kavrulu çekirdek bile getirmiş.
Hmm, sağ olsunlar, iyi.
Çorbayı da yapmış. Köfte de getirmiş.
Zahmet etmeseler de olurdu çünkü hani çok çok yatırmayacakları için yani yarın çıkarırlarsa çıkarmasalar bile bir gün daha durun.
Hani iki üç gün kalsak iyiydi de. Biz de ben de bilemedim. O çantaları hani boşuna doldurmuşsun. Ben annemdeki yine gitti aklım.
Üç dört gün durduk de.
Kepaze olmayayım diye. Telefonun çalıyor. Nerede telefonu? Onu durdur be.
Bir arkadaşım arıyor da.
İşte annemdekine gidince aklım evde ne var ne yok yüklendim geldim ama doktorun söylediğine göre de herhalde yarın taburcuymuşuz. Daha iyi bence ev. Eve gideriz. Pansumanını da gösteririm dedi zaten de. Biraz sonra da şey diyecek, gelip kaldıracak. Biraz hareket ettirecek dediler. Biz gelene kadar kaldırma diyorlar. Sen de oturumuna geldin ya, kızarlar mı acaba?
Tamam. Gel, gelsinler. Kahve içiyorum ama yattığım yerde nasıl içeyim?
Birazcık yatağını kaldırsaydık. Yatağını oradan kendin de kaldırabilin bak. Şeysi var da neyse.
Dursun bakalım ya. Hani düz durmak gerekiyorsa bu şeyde onlar öyle bir şey söylemedi.
Hı hı.
O yüzden kendi keyfimizi ya da nasıl şey diyeceğimizi pek biz demeyelim de onlar dediklerine uyalım.
He canım, onların dediğine uyacağım. Sen de kalktın herhalde ben bilgidici. İnşallah ameliyat ne olmam ben de. Benim bilimi iyice dayattı. Sol taraftan. Herhalde iyice benimki tekrarladı zaten de. İnşallah ameliyat ne demez.
İnşallah olmaz, bir kas gevşetici ne iş bakalım da. Ben de hep kaçtım, kaçtım, bir yere kadar kaçılıyor, ondan sonra kaçılmıyor zaten. Daha önce de bir ameliyat zaten Serpil geçirdi de ikinci de hani Allah göstermesin bakalım. Ama mecbur kalırsan da gerekiyor da yani.
Zaten bir daha gelirsen platin atarım dedi. Doktor çok korkuyorum bu sefer. İnşallah şey etmez. Bak üç dört senedir yine var. yedi sekiz yılı bitirdi ameliyat olarak. üç dört senedir yine var sol tarafta.
İşte ufak ufak oluşuyor, büyüyor, sonunda sonuna geliyor.
Sen kaça kaça o şey etmiyor yani, kaçırmıyor. En sonunda
Ben kaçtım kaçtım kaçamaz oldum.
en sonunda patlak verip çıkıyor. Benimki patladı, zehirledi bacağımı. Bağıra bağıra götürdüler.
Ya insan hani bir bir an dişini sıkar olur gider de inşallah tekrar olmaz, tekrar bitmez ya.
İnşallah. Ha, bizde durumlar böyle bugünlük.
<clears throat>
Rahatın iyi. Annem ne diyor, ben buradan kalkmayayım diyor dün. Bana iyi bakıyorsun.
Zaten yani sağ olsunlar yani, yani devletimizin yaptığı imkanlar iyi. Doktorumuz da iyiydi sağ olsun. Hemşireleri, çalışanları iyi. Ama ağrılarım başladı sadece. Kötü, kötü olan şu anda
Hepsinden Allah razı olsun. O olabilir. Sen yine annemden iyisin. Annem bağırmaya başladıydı.
ağrıyor ya.
Dün ne diyor biliyor musun? Siz bana bakıyorsunuz diyor. Geliyorsunuz evimi süpürüyorsunuz, yemek pişiyor diyor. En iyisi mi ben bura rahatım, hiç kalkmayayım diyor. Serkan da gelip bir şey götürüyor diyor.
Evde mi?
E, şeye, innesine, pansumanına o götürüyor.
E ne yapacaksın, adam düşünce mecbur koşacaksın ya hepimiz. İnsan hepimizin başına tamam hani bu olaylar hepimizin başına.
Böyle diyor rahatlık iyiymiş. Böyle diyor rahatlık iyiymiş diyor. Hani yatıp biraz sefasını sürsem mi acaba <laughs> diyor dalgasına.
Hmm. Yazık o da çok şeydi ya hani çalıştı, çekti, zorluklar, sıkıntılar ondan belki de.
Şakasına diyordum burada yatma iyiymiş, hiç kalkmayayım ben diyor.
Vallahi aslında yatmak çok iyi değil ama mecbur.
Neyse yorulduysan videomuzu kapatalım.
İşte durumlar öyle, bizdeki durumlar böyle.
Neyse bugünlük de değerli izleyenlerimiz bu kadar kabul edin. Hani ben bugün bu kadar çekmeye çalıştım. Hani hastaneyle ilgilendim. Gelenle gidenle ilgilendim.
Çok sağ olun, Allah razı olsun. Hayır dualarınızı gönderenlerden, gö- duymayan göndermeyenlerden Allah razı olsun.
Hep hepinize teşekkür ederiz. Allah razı olsun. İyi ki varsınız.
Çok sağ olun.
Hepimiz, doktorlarımız, sağlık şeyimiz, hastanemiz, sağlık çalışanlarımıza. İnşallah zarar vermesin Rabbim.
Allah razı olsun.
Hepsinden Allah razı olsun. Hepinizden yani.
Amin. İnşallah ağrısızlığı olanlara, derman arayanlara da şifalar versin Allah.
Dualarımız sizle her zaman.
Sizler de dualarınızı esirgemeyin. Çok sağ olun, Allah razı olsun. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Rabbime emanet olun. Hayırlı akşamlar. Abone olmayı unutmayalım. Like'larınızı bekliyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Hayırlı akşamlar, selamlar, sevgiler.
Çok sağ olun.